Günaydın arkadaşlar. Günaydın. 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 Arkadaşlar merhabalar. Melih Yıldırım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün erken kalktık çünkü bugün bir çekimimiz var. Reklam çekimimiz var. Hatta defakto reklam çekimimiz var. O yüzden erken uyandık. Normalde erken uyanır mıyız Sıla Beyoğlu?
Evet.
Uyanırız, doğru söylüyor. Artık biz erken uyanan insanlarız arkadaşlar. Siz de erken uyanın. Gerçi siz okula gidiyorsunuz. Siz hep erken uyanıyorsunuz, doğru. Şimdi biz ne yapacağız? Bence hiç anlatmayın.
Seslerimiz değişik.
Evet, biraz yeni uyandık ve hava çok soğukmuş. Burunlarım tıkalı, daha tam iyileşemedik. Yani henüz böyle yüzde yüzlük iyileşemedik. yüzde doksan sekiz iyileşmişizdir belki. Hava çok soğuk. Öyle bakalım nasıl bir gün olacak. Bunu sizinle beraber çekmek istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu erkenden beğenenler oldur. Bak Mini de, Serkan da Mini'yi tavanlara çıkartıyor. Sonra bu çocuk niye duvarları tırmanıyor? Yani arkadaşlar. Arkadaşlar biz hazırlandık. Yani aslında çok da fazla hazırlamadım. Üstüme sadece şu, şu kazağı giydim. Sıla da birazcık hazırlanmış gibi.
Birazcık mı?
Makyaj yapmış, evet.
Ben astrolist makyajımı yaptım.
Şimdi A V M'ye gidip kahvaltı... Oh.
Pardon, sorry.
Dedim ne oluyor, elektrikler mi kesildi? Şimdi A V M'ye gidip kahvaltı yapacağız. O yüzden yola çıkalım.
Anahtar var mı abla?
Evet. Hava gerçekten çok soğuk. Oh my god.
Pazartesi günü benim şeylerim açılıyormuş. Isıtmam açılacakmış.
Arkadaşlar hava soğuk ama bir o kadar da güneşi güzel yani, ben anlamadım. Şu an çok iyi çıkıyor kamerada. Gökyüzü. Yes. Arkadaşlar çok soğumuş hava lan. Kış gelmiş, kış. Gündüz bu kadar soğuksa akşamları düşünemiyorum Sıla Beyoğlu.
Harbiden. Dün akşam çok soğuktu zaten. Matrix gibiyim.
Matrix. O zaman Yes go. Yes go Sıla Beyoğlu.
Galiba apandisim patladı.
Ya Allah korusun da be. Gaz sıkışması arkadaşlar, abartıyorsunuz sadece biraz.
İnşallah. Çok acıyor çünkü.
Biz A V M'ye gideceğiz arkadaşlar. Orada kahvaltı yapacağız. Daha sonra da Defacto'ya gidip e, ürünlerimizi alacağız. Bize dış çekim yapmamızı söylediler. Ay telefonu vurdum. O yüzden dış çekim yapacağımız için hemen erkenden kıyafetleri alalım. Çünkü bugün hafta sonu A V M'ler çok kalabalık oluyor. Rahat rahat kıyafet seçemeyiz. Kıyafet. O yüzden erkenden gidip kıyafetlerimizi alıp eve geri gelip hazırlanıp çekime gideceğiz.
Yes.
Hep üzerime alındın ya. Düşüyorsun gözlerine. Aa, sen hiç baş eğdin yine. Seni karanlıklara Doya doya seviş benimle hadi. Arkadaşlar biz şimdi A V M'ye geldik. <coughs> Bugün cumartesi. Arkadaşlar biz şimdi Defacto'ya geldik kahvaltıdan, kahvaltıdan önce gelelim dedik. Burada kıyafetlere öyle bir göz gezdiriyoruz. Çünkü kombin meçlememiz lazım. Kombin yapmamız <laughs> lazım.
Yepsi.
Bakalım ne kıyafetler çıkacak acaba. Bunları da siz Reels'tan izleyeceksiniz. Çünkü Instagram Reels reklamı bu. Bakalım. Var mı gözüne çarpan bir şey şimdi de?
Bakalım bakalım. Var.
Ne var mesela?
İleride.
Hadi ya.
Hı hı. Gülerek gülüyor bak.
Arkadaşlar biz şu anda e, kombinlerimizi yaptık. Şimdi öyle şey seçiyoruz.
Bir alana bir bedavaymış. Oh my god.
Çok zorlandık biraz seçerken. Çok seçici bir insan olduğumuz için çoğu şeyi beğenemedik. Sıla'ya da şapka bakıyoruz da
Bu arada güzel oldu bence ya. Ben beğendim siz.
çok büyük. Buraları çok büyük.
Büyük mü? Şey ama şeyden. E,
Bakayım. Arkadaşlar buradaki alışverişimiz şu anda bitti. Birkaç parça bir şey aldık, onları ödeyeceğiz. Diğerlerini zaten marka karşıladığı için e, alıp çıkacağız ve kahvaltı yapmak zorundayız. <laughs> Merhaba. <laughs> Nasılsın? Arkadaşlar aldık bütün her şeyi. Ay burnumda, burnundan elektrik çarptı burnundan bu arada.
elektrik çarptı dudağımdan. Dudağım da o. Dudağım da o. Buradan çarptı.
Çok kalabalık ya A V M.
Evet.
Aşırı. Karnımız var ya, o kadar aç ki arkadaşlar size anlatamam.
Evet. Yemek yemedik bugün.
Acil yemek yememiz lazım. Arkadaşlar şimdi biz araca iniyoruz. E, normalde burada yemek yiyecektik ama görüyorsunuz ki çok kalabalık olduğu için maalesef dedik ki en iyisi e, <laughs> en iyisi dedik dışarıda yemek yemek. Gratis'e de uğramamız gerekiyor. Öyle bir şeyler yapacağız bakalım. Sıradaki ışınlanacağımız yerden görüşürüz.
Ne oldu?
<laughs> Tipe bak Sıla'nın.
Köpeği muamelesi yaptı.
Ne?
Bana fino köpeği muamelesi yaptı Serkan.
Ama Fino köpeklerine benziyorsun. Fino. Kurbane, kurbane, kurbane. Ne yapıyor? Nereden gördün bizi? Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Can çok tatlısın.
Evet çok samimi maşallah. Kurbane, kurbane.
Bu kadar boş bir yere gelmedik sanki biz be.
Bir şey diyeceğim. Çok güzel yankı. Bir şey söyleyeyim. Alt kattaydı araba. Bence alt kattaydı arkadaşlar ama
Oğlum alt katta olması imkansız.
en alt kattaydı. P iki hatta dedi iki. Yani alt kattaydı. Bence.
P iki burası.
Tam P iki burası işte.
Allah Allah. Arkadaşlar arabayı bulduk. Çok şükür sağ salim. Bu kattaymış ama.
Kimin dediği yerde çıktı?
Tamam bu kattaymış ama arkadaşlar yanlış yere gittiler onlar. Ay elektrik çarptı.
Kimin dediği yerde çıktı?
Serkan tam senin dediğin yerde çıktı. Oldu mu?
Teşekkür ederim.
Let's go o zaman yemek yiyelim. Benim karnım aç yoksa ben seni yiyeceğim. Çok açım. Slay.
Arkadaşlar bilin bakalım nerede ışınlandık.
S S.
Sıla'nın evine söyledik yemeği. Dedim ya çok kalabalıktı, yemek yemeye gideceğiz diye. Sıla'ya söyledik. Sıla'da yiyeceğiz.
Evet. Benim elim eve gelene kadar zaten gün bitti.
Evet.
Hmm.
<coughs> Daha bana geçip duş alıp oradan sonra çekim alanına gidip daha çekim yapacağız.
Yes.
Saat kaç?
Kaçamaz.
İki saat. Arkadaşlar yemeklerimiz geldi. Direkt başladık yemeğe. <laughs> Ve benim hafiften bir dişim ağrımaya başladı. Ne alaka şu an, normalde hiç şey yapmam. Diş ağrısı yaşamam.
Nazaristan.
Gerçekten. Hmm. Hmm.
No.
Afiyet olsun. Arkadaşlar size Serkan'ın hamburgerini göstereceğim. Kıskandım şu anda. Bu nasıl bir köfte lan?
Harbi.
Maşallah. Bir de bizimkine bak. Bir de Sıla'nınkine. Sıla daha yaşmamış bile. Buradaki işlerimizi de hallettik. Şimdi bana gidiyoruz arkadaşlarım, dostlarım. Bendeki de işlerimizi halledip duş alıp kıyafetlerimizi de giyip çekim alanına gideceğiz. Ee, inşallah çekim alanını da beğeniriz. Bakacağız neler çıkacak. Ay kapanma.
Kapanma. Ay kolunu da koymazsın bu arada kapanma diye.
Kapanma. Öyleli. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Slow mo mu? Bizi böyle çek.
Emin misin?
Sonrakileri, poz verdiklerimizi. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Ben duşa gireceğim. Ee, ve çıktıktan sonra hemen çıkmamız lazım. Şu an çok acelemiz var. Güneşin batmaması lazım. O yüzden duşa giriyorum. Arkadaşlar öyle çekimler yaptık ki şu odunluk yerinde. Yani inanılmaz bir defakto çekimi yaptık. Sence Sıla?
Harbiden. Çok güzeldi.
İkinci şeye gidiyoruz. Çekim alanına gidiyoruz. Orada da birazcık çekimler yapacağız. Üstümüzdeki kıyafetler de Defakto'nun şeyleri.
Güneşin batmasına son yarım saat.
Evet, güneşin de batmasına son yarım saat kaldı. Orada da biraz çekim yapıp kaydı bitireceğiz. Bu videoyu nerede izleyebilirsiniz? Belki koyarım diyeceğim ama e, onun şarkısı telif yer diye koyamıyorum arkadaşlar. Instagram kanalımı şuraya bırakıyorum. E, daha yayınlanmadı ama oradan takip ederseniz yakında göreceksiniz. Bence on onluk bir çekim oluyor. İnşallah da daha güzel olur. E, biz de sonucu görmedik daha, bilmiyoruz gerçi. Öyle söylemek istedim. Şimdi ikinci çekim alanına gideceğiz. Ondan sonra da eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bizim çekim bitti. Çok güzel bir çekim oldu.
Gerçekten şükür.
Sonucu hepimiz sabırsızlıkla merak ediyoruz. Siz de merak ettiğinizi düşünüyorum. Merak eden Instagram'dan yirmi iki Ekim'de yayınlanacak galiba. Benim profilimde.
Nasipse. Yes.
Nasipse dediği gibi Sıla'nın da. Oradan izleyebilirsiniz.
Çok yoruldum.
Gerçekten bir modeldik.
Evet.
Yani o gördüğünüz yani modelleri unutun. Hepsine bin bastık gerçekten.
Harbiden.
İnanılmazdı.
Ama bunu manifestlemiştik biz.
Evet, biz böyle bir markanın reklamını yapmak çok istiyorduk.
Evet.
Artık bir sonraki markalara, bir sonraki projelere diye düşünüyoruz.
İnşallah.
Arkadaşlar selam. Şimdi eve geldik.
Dün akşam bana sarılıp uyudun mu?
Bu arada öyle bir sarılıp uyudum ki sana anlatamam.
Gerçekten mi?
Çok sarıldım ona.
Bunu beni hayal et. Ben varım bunda.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar şimdi biraz dinleneceğiz. Öyle görüntülere falan bakıyoruz çektiğimiz.
Yeah.
Arkadaşlar şimdi size bir video izleteceğim bugünkü çekimden. Sıla'nın bana nazarını anında değ nasıl değiyor onu göstereceğim. Burada poz veriyorum. Bak şimdi. Biraz da bakın poz veriyorum. Ne olacak senin bu nazarın?
Öyle.
Bir tane daha video izleteceğim. O çok güzel, bekleyin. Ben Arkadaşlar selam. Şu anda videomuz bitti. Belki izletir miyim? Ben bir kısmını izleteyim. İzletmeyeyim mi?
İzletme, sürpriz kalsın.
Sürpriz kalsın arkadaşlar. Instagram'da izlersiniz.
Ne olduğumu sorarsanız
Sıla da niye sizce böyle duruyor ayaklarımın üstünde? Laptop burada.
Melih'in ayaklarını ısıtmaya çalışıyorum.
Bacaklarımı ısıtıyor.
Ayaklarını ısıtıyorum.
Ay pardon, ayaklarımı. Üstüne oturdu şu an ayaklarımı.
Evet, çok... Evet, ne yapayım? Çok soğuk ya. Üşütecek.
Ellerim de soğuk bu arada. Sadece ayaklarım da değil yani. Her yerim soğuk şu anda.
İki saattir ısıtmaya çalışıyorum.
Doğalgazı da açmıyoruz asla. Neden bilmiyorum. Alışık değilim. O çok sıcak gelecekmiş gibi hissediyorum ya.
Çok sıcak gelecek ama birazdan.
Bence evet açmayalım daha. Biz daha açılış yapmayacağız.
Hı hı.
Şimdi kalkıp acıktık, karnımızı doyurmamız lazım.
Yemek.
Arkadaşlar ben kamerayı açmayı unuttum da biz yemek yedik. Doyduk.
Bu şey ama neden biliyor musunuz? Ee, videoyu konuştuk bir de.
Yorgunluk. Evet.
Videonun bitmiş halini gönderdik.
Niye açmadım? Bir de yorgunluk da var.
Evet, çok yorgunuz.
Çok yorgunuz. Yani saat şu an kaç mesela?
Kaçamazsın. <laughs> Dokuz buçuk.
dokuz buçuk mesela. Şu anda bile uyuyabilirim.
Ben de uyurum bu arada.
Bir şey içiyoruz mu? Hı? Kahvem. Ay kulaklığım şey oldu. Basınç. Arkadaşlar selam. Biz bu şu anda yani nasıl anlatsam, nereden başlasam bilmiyorum ama dün gece yemek yedikten sonra ben kamerayı kapattım ya arkadaşlar. Hepimiz ekipçe küt diye bayıldık, uyuduk gerçekten. Ve ben sabah altıda kalktım. Şu an saatlerimiz on biri göstermekte. Kahvaltıya geldik. Kahvaltı yapacağız.
Prenses. Uyan prenses.
Dün o kadar çok yorulmuşuz ki
Evet. Çok yorulduk arkadaşlar.
böyle bir şey olamaz ya.
Ama sen altıda niye kalktın mesela? Anlatsana.
altıda niye kalktım bilmiyorum çünkü onda uyumuşuz. onda uyumuşum ben.
Ben çok kabus gördüm akşam.
Ben vallahi öyle bir güzel uyudum ki anlatamam yani gerçekten.
Benim ödeme bak suratımdaki.
Neyse arkadaşlar işte öyle. Şimdi kahvaltı yapacağız. Yani bu video iki günlük vlog olmaz inşallah. Bizim şenlikler.
Evet. Arkadaşlar şimdi şöyle, e, bu anasının gözünden nikahına kadar çektim. Bunu neden bu kadar çektim?
Evet. O yüzden bu daha güzel oldu. Yani kontrol e, benim elimde oldu bunda.
Evet arkadaşlar, Sıla'nın videosu çekiliyordu az önce. O da bitti. Ee, biz kahvaltıdan sonra eve geldik. Sonra Sıla'nın YouTube videosunu çektik. O da bitti. Şimdi ben de artık bu vlogu kapatayım bence, çünkü iki günlük olmaya başlıyor yavaştan. Belki iki günlük bir gün çekerim ama şu an çekmem yani. Eğer çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın, evet çek diye. Çekerim o yüzden. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve yorumlara da iki gün çekmemi istiyorsanız iki gün Melih abi çek biz izleriz diyorsanız arkadaşlar yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Bay bay.